dokuz x Paw kanalından herkese tekrardan merhabalar. Bildiğiniz üzere Counter Strike e-spor camiasında yüzlerce fazla profesyonel oyuncu var. Ve bütün profesyonel oyuncuların çözünürlükleri birbirinden farklı. Bazıları bin dokuz yüz yirmi bin seksen oynamayı tercih ederken bazıları ise bin iki yüz seksene dokuz yüz altmışı daha mantıklı buluyorlar. Peki bunun sebebi ne? Aklınıza ilk gelen şey bilgisayarınızın kaldırmaması vesaire bu tür şeyler olabilir ama esas konu bu değil. Esas konu çözünürlük düştüğünde oyundaki modellerin genişlemesi. Karşınıza gelen görüntüde kırmızı çizgiler bin dokuz yüz yirmiye bin sekseni, turuncu çizgiler ise bin iki yüz seksene dokuz yüz altmış göstermekte. Fakat oyun düşük çözünürlükteyken karşı takımdaki ya da herhangi bir oyuncunun modellemesi daha da geniş oluyor. Bu da doğal olarak siz onu daha rahat görmeniz ve daha rahat vurmanıza neden oluyor. Ya da bunun yanı sıra monitörünüz eski olabilir ve bu yüzden de düşük çözünürlükte oynuyor olabilirsiniz. Aslında Counter Strike'da önemli olan şeylerden biri grafik ya da görüntü değil, oyunu ne kadar akıcı ve iyi oynamaya çalıştığınız. Bütün turnuva bilgisayarları oyunu en yüksek grafiklerde kaldırabilecek bir donanıma sahip. Ama fark ettiyseniz hiçbir profesyonel oyuncu e, oyunu en yüksek grafiklerde oynamayı tercih etmiyor. Bunun sebebi oyunda olabildiğince detaylara kısıp göz alan şeyleri yok edip sadece karşı takımdaki düşmana adapte olmak. Benim size önerim oyunda gölgeler harici bütün grafikleri en düşüğe çekin. Ve çözünürlük ayarlarını dörde üçe bin iki yüz seksen dokuz yüz altmış yapın. Emin olun bu sizin oynayışınızı daha daha iyi hale getirecektir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.